Bu ikiniz durun. Dur sen de ye. Al bak sen de ye. Yemiyor musun ya? Neden yemiyorsun? Bak. Ben ben diğer buna vereyim mi? Sen yiyecek misin? Ya ama ya. İkiniz neden yemiyorsunuz? Ama ben makarna seviyorum. İstemiyorsunuz. Hmm. En sevdiğim kutu ya. Ya bu nedir? İçinde bir şey var. Hmm, bu nedir? Aa. Aa kutu, aa kutu. Bak söverim bak. Seni dövdüm. Al seni dövdüm. Al seni dövdüm. Gidin yanımızdan. Lan. Bak ya. Bak.
Erkin yemeğe.
Anlamadım, yemeğimi yiyeyim dur. Bu kutu da burada kalsın. Bu kutu da burada kalsın. Bu kutu da burada kalsın. Kutu burada kalsın. Bu kutu burada kalsın. Bir de bu kutu burada kalsın. Siz de yemeğinizi yiyin. Bak. Siz de yemeğinizi yiyin. Bak. Bakın şimdi siz de yemeğinizi yiyin. Böyle olsun.